Merhaba arkadaşlar. Kamile Karadayı İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, örümcek ağı üzerine e, çiçek yapılan e, güneş modeli anlatacağım bugün size. Uzun bir ara vermiştim. Malum memleketin halinden dolayı hiç kimsenin hevesi hiçbir şeye kalmadığı için ben aşırı etkilendim. Normalde bir cenazede bile çok etkilendiğim için ancak yeni yeni kendime geliyorum. Şimdi anlatıma geçeyim. Sürçülisan edersem affola. Parmağıma e, ipimi bir kere doladım. Malum bu sihirli halka parmakta başlama dediğimiz durum. Buraya sekiz tane e, çok küçük olmayan, e, çok sıkı olmayan e, gözlemeler, zürafalar yapacağız. Ben ipimi sabitledim. Bu ipin üzerine bu tarafa doğru geleceğim. Ee, bu modeli çok e, değişik yapanlar da var. Bu benim ilk denemem. Şöyle biraz gözlemeler gözüküyor yani. Çok minik değil. Şöyle bu sekiz tane olacak arkadaşlar. Evet, sekiz tane zürafamı yaptım. İpimi çekiyorum. Baştaki gözlemeye bağlantımı yapıyorum. Bunun üzerine bütün gözlemelere bir, bir tur ilk katı döneceğim. Çok sıkı değil, sıkmayın. Ee, ama aşırı da büyük olmasın. Gene de ben sıkı yapmışım ki iğnem zor geçiyor.
Bu şekilde bütün sekiz taneyi dönüp geliyorum tekrar. Evet, hepsini yaptım. Başladığım noktaya geldim ve orada birleştiriyorum. Çıktığım gözlemeye ipimi uzun takmıştım. Karışıyor. Evet, ilk katımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci katta da nasıl anlatayım? Şu ilk dön ilk yaptığım gözlemeleri tekrar e, aynı birinci sırayı döndüğüm gibi ikinci sırayı da o şekilde döneceğim. Yani o gözlemelere batıracağım e, zürafalarımı. Şöyle göstereyim. Yani e, ilk parmakta yaptığım zürafaların içlerine tekrardan üzerine ipi ata ata ipi diğerine göre bir kat daha uzun bırakarak bu sırayı bu şekilde, artık bütün sıralar bu şekilde, ama bir farklılık daha var bir dahaki sırada, onu da belirteceğim. Bu şekilde bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Geliyorum. Bu sırayı da dönüp geldim arkadaşlar. Şu anda henüz bir şeye benzemiyor ama bir dahaki sırada belli olacak artık. Şimdi burada şu ilk yaptığım düğümleri artık bir bırakıyorum. Şimdi şu ikisini birlikte alarak düğümümü karşı tarafa geçirdim. Böyle. Aynı işlem artık bir dahaki sıralarda hep böyle. Sonraki iki ipi birlikte alarak Mantığı anlamanız için diğer sırayı da göstereceğim. Bunu da tamamlayıp geliyorum. Evet, yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Artık dediğim gibi sonraki sıraları hep son iki ipi iğnemizin üzerine alarak düğümlerimizi atacağız. Evet arkadaşlar, ipim yine karıştı. Burayı ben sekiz sıra, dokuz sıra pardon, dokuz sıra yapıp üzerinin çiçek yapraklarını göstereceğim size. Burayı dokuza aynı bu şekilde sıralı her sırayı büyüterek dokuz yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi dediğim gibi her sırayı bir tık büyüterek bir tık büyüterek döndüm. İlk denemem dedim, demiştim. Şimdi son şöyle son bağlantımı yapıp üzerindeki çiçeğin sayılarını vereceğim. Şimdi burada ne yaptım? Ee, ben bu tarafa doğru gitmedim. Geri geldim. Buraya dört tane şu baştakine yapmayacağım arkadaşlar. Şu dört tane yapacağım. O geri geçiş zürafam olduğu için o kalsın. En son biterken oraya ipimi sabitleyip bitiririm. Düzgün görünmesi açısından onu bıraktım. Şu dört tanenin üzerinde dört, üç, iki, bir eksiltme yapacağım. Şimdi ipimi geri alıyorum. İpimi başa alıyorum. Şöyle. Bunu burada bir pırpır yapıyorum.
Bir pırpır yaptım. Diğerlerini normal gözleme yapıyorum. dörttü üç kalacak. Şöyle. Şimdi tekrar ipimi geri alıp buraya yine bir pırpır, iki kaldı. İpimi başa aldım ve son pırpırımı yapıyorum. Buraya tepeye bir pırpır daha yapıp şimdi ipimi kesmeden buraya iniyorum. Burada artık aynı dört gözlemenin aynısını burada ve bütün ağın etrafını dolanarak bu şekilde bir çalışmayla bitiriyoruz arkadaşlar. Ve dediğim gibi şu en sona buraya bu bağlantıyı, bu taraftan gelen bağlantıyı bağlayıp bitirirseniz hepsinin ip bağlantısı tamamlanmış olacak. Yapacak olanlara kolay gelsin. Ortasına rokoko, e, yazmasına da e, sade bir ara yolla ben bu çalışmayı ileride denemeyi düşünüyorum. Şimdilik sadece örümcek ağlarını denedim. Sorularınız olursa yorumlarda ve bana özelden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.